Selamünaleyküm arkadaşlar. Boz. Senin yapacağın işe. Vurgun! Dana! Lahanalara vurdu ya. Buraya çıkmaması lazımdı ama dana gibi geziyor işte bak. Vurgun gel. Hadi gel kızım. Biraz kibar ol ya. Şu Reyna gibi ol bak. Bastığın yere bak ya. Bu çaya ne olmuş ya? Oo. Bak çayın dibine fazla gübre gelmiş. Çay yanmış yani. Raskol. Arkadaşlar şimdi yine yürüyüşteyiz ama burada Vurgun'la Reyna'yı aynı anda getirmek istemiyorum. Vurgun'u kontrol edemiyorum ya. Reyna yine biraz daha kontrollü Vurgun'a göre. Diğer tarafta da baktım, koyun sürüsü yok. Baksana şuna ya. Koyun sürüsü olmadığı zaman onları alıyorum. Çünkü onların köpekleri de var biliyorsunuz. Söylemiştim daha önce. Onlara dikkat ediyoruz. Gel Reyna gel. Bu ağacı aslında budamam gerekiyordu ama budarmadık. Bunu bu sene budaracağım güzel bir. Şu alt kısımlarındaki böyle yamuk yumuk budarılmış dalları güzel bir keseceğim. Babam böyle yamuk yumuk budarmış bunu. Bunu güzel bir şekle sokmak lazım. Ceviz ağacı. Raskol! Hadi Vurgun! Bak Vurgun gene gidiyor o tarafa. Vurgun! Escobar gel oğlum. Aferin Escobar'ım benim ya. Ya bu Escobar'ın da böyle dışarıda bu iyiliği var arkadaşlar. Uzaklaşmıyor benden. Söz dinliyor. Yavaş yavaş da köy canlanmaya başladı arkadaşlar. Bak. Vurgun! Hadi gel. Bak Raskolle onunla gitti. Çay yavaş yavaş geliyor. O yüzden şimdi herkes köye gelecek. 15-20 gün sonra köy dolar. Çay da başlar zaten 15-20 gün sonra.
Reina. Reina'yı da önümüzdeki günlerde plan yapıyorum arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde Coco'yla buluşturacağız. Rize'ye getireceğim Reina'yı. Hadi gel. Hadi Raskol. Bak Raskol ta aşağıda. Hadi Raskol. Öbür tarafa getirmese onu bari ya. Hadi Raskol. Vurgun. Aferin Raskol. Hadi gel oğlum. Hadi. Hadi oğlum bakayım gel. Hadi. Aferin kızım, gel bakayım. Hadi gel. Bu Bosta her geçen gün yani boyu daha ağır gidiyor. Kalınlığı daha çabuk kalınlaşıyor. Bir değişik büyüme stili var alabaylarda. 5 aylık ama yani kalınlık Lady'den daha kalın. Belki de Escobar kadar var yani. Küçük bir kütle gibi geziyor yani. Böyle ayaklar mayaklar. Büyüdükçe güzel bir hal alacak inşallah. Hadi gel. Boz. Reina. Ha bak Reina gitti. Ya şimdi Reina'da da bu başladı ya. Reina! Nereye? Ben geliyorum Reina. Git git öyle git. Ya. Yürüyüşü mahvediyorlar işte yani. Şimdi o kafası kedilerde arkadaşlar. Yani o kedileri yakalamanın peşinde. Evin etrafında bir görseniz dört dönüyor. Yani kedileri Allah'tan yakalayamıyor. Kedilerin ağaca tırmanma özelliği var. Zıplıyorlar, atlıyorlar ama işte bunu böyle dört döndürüyorlar bunun içinde.
Hadi şey nerede? Vurgun! Hadi kızım gel. Hadi Vigü. Vurgun'un yürüyüşü biraz komik ya. Sallana sallana. Gel, gel Vurgun. Neydi? Neydi, beni hiç bırakmıyor ya. Şimdi Bella'yı mesela, Bella'yı bugün saldım. Bella tek dolaştı arkadaşlar. Bella olduğu zaman da işte Vurgun, Reina, Lady huzur bulamıyor yani. Şu. Su mu içeceksin? Al. Hadi gidelim gel. Ha, araba geliyor.